Ciğer peşinde koşanlar gibi olmayan farklı bir tür. Duygusunun, yüreğinin, kalbinin peşinden koşan bir farklı tür, farklı canlı. Çok farklı. Kimse bilmez nereli olduğun. Kimse bilemez, kimse göremez. Hele ki namussuzlar, hele ki yavşaklar. Hele ki yavşaklar, hele ki şerefliler göremez. Bir cebinde Das Kapital, bir cebinde Das Kapital, bir cebinde kere bir tavuk. Çok farklı bir tür. Şerefsizler, yavşaklar göremez, anlayamaz, bilemez. Fırtınadan arta kalmış bir teknede, tevekkül içinde görkemli sakalı, evreti parkasıyla, gizlediği macerasıyla bir acayip adam yaşardı. Akşamları susardı, ben konuşsam konuşma ulan derdi. Bir sürgün kasabasıydı, bir eski zamandı, Hazirandı, çocuktum, evden kaçmıştım. Gelip ona sığınmıştım, küçücük bir koydu, sığdı. Burayı keşfeden belki de oydu. Uzaktan kasabanın ışıkları yanardı. İçim, içim her zamanki gibi anneyle dolardı. Avlardım. Suphi şöyle bir göz atardı. Gizli bir cigara sarardı. Avlardı. Sonra barışırdık. Ben flüt çalardım. Cigara sönerdi. Beraber ağlardık. Nereden geldiğini bilmezdim. Kimsesizdi, belki kimliksizdi. Onun macerası onu ilgilendirdi. Kimseye ilişmezdi. Bir şeylere devamlı küfrederdi. Tedirgin bir balık gibi uyurdu. Bazen kaybolurdu, arardım. Yağmurun altında dururdu. Bir kalın kitabı vardı, cebinde dururdu. Her gün açıp okurdu. Ben bir şey anlamazdım. Kapağını seyreder dururdum. Sakallı bir resimdi. Kimdi? Ne kadar mütebessimdi. Sordum bir gün Süphi'ye, söylediklerini niye anlamıyorum diye. Bildiklerini dedi, yüzleştir hayatla ve sınamaktan korkma. Doğruyla yanlışı o zaman ayırabilirsin ve onu anlayabilirsin dedi. Sonra gülerdi. Günlerim yüzlerce ayrıntıyı anlamakla ve merak etmekle geçerdi. Sonra yine akşam olurdu. Suphi hep susardı. Ben konuşsam kızardı. Tekneye martılar konardı. Yüreğim Suphi'ye yanardı. Avlardım. Suphi denize tükürürdü. Gökyüzünü sarardı. Avlardı.
Sonra barışırdık. Ben flüt çalardım, yıldız kayardı, ağlardık. Çok farklı bir adam, çok farklı bir tür. Yavşakların, namusların göremeyeceği kadar. Kimse bilmez nereli oldu. Bir cebinde Das Kapital, bir cebinde Das Kapital, bir cebinde kenevir tohumu. Çok farklı bir türdü, çok farklı bir adamdı. Kimse anlayamazdı. Bilhassa yavşaklar, bilhassa şerefsizler ruhunu peşkeş çekmişler. Bir sürgün kasabasıydı. Bir eski zamandı. Hazirandı. Çocuktum. Evden kaçmıştım. Gelip ona sığınmıştım. Bir gün aksilik oldu. Annem beni buldu. Suphi kaçıp kayboldu. Kasaba çalkalandı, olay oldu. Ben sustum, kanım dondu. Polisler onu bulduğunda tekti. Felaketti. Herkes meydanda birikti. Karakoldan içeri girerken sanki mağrur bir tüfekti. Ansızın bana dönüp baktı. Anladın mı? Anladın mı dedi. Anladım, anladım. Ve o günden sonra hiçbir zaman hiçbir yerde ağlamadım. Hiçbir yerde ağlamadım.